Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Boğa Burcu'nun fal açılışını gerçekleştireceğiz. Öncelikle nasılsınız arkadaşlar, iyi misiniz? Beni sorarsanız ben çok iyiyim. Bugün enerjik başladım. Umarım bu enerjim sizlere de yansır ve hayatınız güzel, mutlulukla, gününüz mutlulukla geçer diye diliyorum. Videoma başlamadan önce kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, zil bildirimlerini açmayı ve videomu beğenmeyi lütfen unutmayın. Arkadaşlarınıza da önerirseniz, sayfamı paylaşırsanız çok mutlu olurum. Sizden niyet etmenizi isteyeceğim. Niyetinizi ettiğiniz takdirde falımıza başlayacağız. Evet, bakalım Boğa Burcu bize ne söyleyecek bu hafta ve haftaya falımız bize ne gösterecek? Evet arkadaşlar, şöyle falımı gösteriyorum sizlere ve falıma başlıyorum. Evet, şimdi falımı ilk açtığımda şöyle bir durum söz konusu. Korkularınızla geçen bir süreç olmuş. Her şeyden korkar hale gelmişsiniz. Gerek sağlık, gerek aile, gerek ilişki konularında korkarak yaklaşmışsınız. İnsanlardan o kadar çok darbeler yemişsiniz ki, o kadar çok haksızlıklara uğramışsınız ki insanlardan korkar hale gelmişsiniz ve elinizi ayağınızı neredeyse çekmek istemişsiniz. Böyle bir durum söz konusu olmuş sizde. Artık hiçbir şeye güven duygusu neredeyse kalmamış diyebilirim. Bazı yüzleşmeler yaşayacaksınız. İnsanlar görüyorum. Artık insanların karşısına geçmişsiniz. Yüzleşmeler yaşayacaksınız. Bazen insanlar size haksız olduğunuz konuları söyleyecek. Bazense siz insanlara haksız oldukları durumları dile getireceksiniz. Yüzleşeceksiniz. Yanlışlar ortaya çıkacak. Ee, kim size ne hata yaptıysa ya da e, siz kime ne hata yaptıysanız hepsi toplanacak, karşınıza bir bir çıkacak diye görüyorum. Gerçekleri görüyorsunuz arkadaşlar. Şöyle ki kim size ne yaptıysa artık gerçeğiyle yüzleşeceksiniz. Bazı insanların ihanetine uğrayabilirsiniz. Bu durumlarla yüzleşeceksiniz ki ne mutlu size, yakın zamanda göreceksiniz. Balık ne demişler? Balık baştan kokarmış. Bu durumu yaşayacaksınız. Mutlu olacaksınız ama bu durumdan. Yani yüzleşeceğiniz durumdan mutlu olacaksınız. Kafanızda yer eden durumları, sorunların artık çözümlerini, çözümlerine ulaşmış olacaksınız. Bu durumda da bir sevinç yaşayacaksınız. Artık kurtuldum diyeceksiniz diye görüyorum. <clears throat> Arkadaşlar, ortak bir işiniz olmuş olabilir. Eğer ortak bir işiniz varsa yeni kararlar alabilirsiniz.
Yani e, ortağınızla aranızda bir konuşma geçebilir. Yeni yeni işlere atılabilirsiniz. Yeni e, durumlarla yeni sözleşmeler yaşayabilirsiniz. Yeni işler ve yeni teklifler yaşayabilirsiniz. Bu durumda bir kazanç söz konusu olabilir diye görüyorum. E, bolluk, bereketlik, güzel bir para akışı görüyorum haftaya. Baktığımda e, iki kıtayı görüyorum. İki adet kıta görüyorum arkadaşlar. Bu iki adet e, kıta iki ayrı ülkeleri anlatıyor. İki ayrı ülkelere gidebilirsiniz. Yani e, Türkiye'deyken başka bir ülkeye gidebilirsiniz veya başka bir ülkedeyken farklı bir ülkeye gitme söz konusu olabilir. Yurt dışı işleri sizi gözlüyor. Yurt dışı işleriniz olabilir diye görüyorum. Şöyle baktığımda artık kesinlik gibi bir durum var. Yani ne demek istiyorum? Karar alma dönemine gireceksiniz. Yani şöyle e, mutlu bir durum bu. Yani bir evlilik söz konusu olabilir. Boğa burcu kadınları evlilik teklifi alabilirsiniz. Boğa burcu erkekleri eşlerinize veya kız arkadaşlarınıza güzel sürprizler yapabilirsiniz. Belki de artık kafanızdaki evlilik şeyini e, nüksetmiş olabilirsiniz, yerleştirmiş olabilirsiniz kafanıza. Böyle bir söz konusu, böyle bir durum söz konusu e, yaşayabilirsiniz. Şöyle artık e, bulunduğunuz haftalardan sıkılmışsınız, e, dingin bir hayat yaşamışsınız, böyle sürekli bir yoğunluk yaşamışsınız. Artık bu yoğunluğu atmak istiyorsunuz. Yani yeni insanlarla tanışmalar var sizler için. Doğru insanlarla tanışacaksınız. Gerek iş hayatında, gerekse aile hayatında e, doğru insanlarla karşılaşacaksınız ve yeni ilişkilere atılacaksınız. Bu e, sevgililik anlamında söylemiyorum. E, bir arkadaş çevresi olarak görüyorum, iş hayatı çevresi olarak görüyorum. Doğru insanlarla karşılaşacaksınız, yaptığınız işlerden memnun kalacaksınız, hoşnut olacaksınız diye görüyorum. Şöyle falımı incelediğimde bir para akışı var. Paralar şıkır şıkır yağıyor. Yani şöyle ki iş hayatınızı yeniden gözden geçirip yeni iş hayatlarına atılabilirsiniz. Bu durumda da para akışı sağlayabilirsiniz. Artık para akışı dönemine geçiyoruz. E, falınız bize özellikle iş hayatında ve kariyer hayatında önemli şeyler söylüyor. Para akışınız var, kariyerinizde yükselme var. İş hayatınızda bir iş değişikliği yaşayabilirsiniz veya kendi işinizse yeni işlere atılabilirsiniz. Yani olmuş olduğunuz durumdan farklı bir ürün ortaya çıkarabilirsiniz diye görüyorum.
İnşallah size e, hayırlısıyla olur. Allah herkese bu konuda bol kazançlar nasip etmesi dileğiyle. Biliyorsunuz pandemi döneminde çok sıkıntılar yaşadı insanlar. Bu durumları bir an evvel e, atlatma gibi bir dileğim var. İnşallah herkes yolunu bulur, güzel bir dönem geçirir, maddi konuda bir sıkıntı yaşamaz diye düşünüyorum. Endişeleriniz var arkadaşlar. Her şeyde endişe ederek temkinli olarak yaklaşmaya çalışıyorsunuz. Sürekli karşınıza geçen bir insan olduğunda temkinli davranmaya çalışıyorsunuz. Endişeleriniz var. Acaba e, bu insan da mı bana karşı bir yanlış yapacak, yoksa ben bu insanla gerçekten ilerleyebilirim mi gibi endişeleriniz söz konusu. Fakat rahat olun. Karşınızdaki insanla güzel, güzel geçineceğiniz bir dönem geliyor. Eşinizle güzel geçineceğiniz bir dönem var. Ee, bu konuda hiç sıkıntı yaşamayın. Ee, gerek sevgililik konusunda, e, gerek iş hayatında, gerek aile hayatında bir sıkıntı görmüyorum. Bunların eğer ki sıkıntılarınız varsa bunları tek tek atacaksınız. Güzel bir haftaya gireceksiniz. Enerjinizi toplayacaksınız. Ee, geçmiş olduğunuz enerjinize, yani eski enerjinize kavuşacaksınız. Bu enerjilik haliniz size etrafınızda çok kolay görünecek. Herkes gördüğünde çok mutlu olacak. Sizin ilişkileriniz artık eski halini, e, eski haline bürünecek. Yani artık eskiden nasıl insansınız, nasıl mutluysanız aynı o şekilde olacağınızı görüyorum. Şöyle, aile hayatında bir problem yaşanmış. Bu problem genel itibariyle baba tarafıyla yaşanılan bir problem olarak görüyorum. Baba tarafıyla problemler yaşamışsınız. Bu problemleri artık atlatma zamanı gelecek. Biraz zamanı var ama. Ee, bu hafta değil, haftaya değil. Yani biraz e, bir süreciniz var. Biraz kendinizi dinleme süreciniz var. Ee, baba tarafıyla yaşay- yaşayacağınız bir ilişki olabilir. Karşı taraf size haber gönderebilir. Artık barışma konusunda size bir bayrak çekebilir, beyaz bir bayrak dalgalandırabilir. O kişiyle aranızda e, yaşayacağınız bir yeni e, konuşmalar söz konusu olabilir. Bakın arkanızdan artık başını tutmuş. Lütfen artık benimle konuş gibi bir düşüncesi var. Sağlıklı bir ilişki yaşamak istiyorsanız, aile ilişkileri yaşamak istiyorsanız belki de konuşmanız gerekir. Bakalım sorunlar neymiş, biraz çözmeniz gerekir. Eğer kafanıza yatmıyorsa, karşınızdaki taraf hala anlamamakta ısrarcı oluyorsa o zaman bırakın gitsin. Böyle insanlarla konuşmayabilirsiniz. Yani İlla herkesle aramız iyi olacak diye bir durum yok. Yalaka insanlar da değiliz. Değil mi? Boğa burçları öyle insanlar değiller asla. Kendilerinden kesinlikle ödün vermezler. Çok net insanlardır. Sadece sabırlı insanlardır. Çok sabredersiniz ama patladım mı da fena patlarsınız. Allah kimseye göstermesin diyorum. Size de yaşatmasın bence. Şöyle aile ilişkileriyle doğru ilişkiler kuracaksınız. Artık dediğim gibi barışma sürecine geçebilirsiniz. İş hayatında bazı insanlardan destek alabilirsiniz. Mesela e, bir işi yaparken eksik tarafını dolduracağınız kişilerle, e, dolduracak kişilerle konuşabilirsiniz. E, bir şey üretiyorum. Bu kısmı eksik kaldı. E, artık bunu tamamla diyeceğiniz bir insanı yanınıza alabilirsiniz. Yeni bir iş verebilirsiniz. Bir elemanı alabilirsiniz işinize. E, böyle bir şey söz konusu. E, bu insanla beraber güzel işler yapacaksınız. E, size üretmiş olduğunuz şeylerde büyük destekler sağlayacak. E, aldığınız destekten memnun kalacaksınız inşallah. Şöyle bakıyorum falımda daha daha neler var. Evet. Aşk hayatınızda enerjinizin, enerjinizin yüksek olmasını istiyorsunuz ve artık o enerjiyi yakalıyorsunuz. Tutkulu bir aşk görüyorum. Yaşayacağınız aşkta evliyseniz eşinizle, evli değilseniz, bekarsanız e, sevgilinizle, eğer ki hiç benim sevgilim de yok, eşim de yok diyorsanız üzülmeyin. Yeni bir ilişki söz konusu. Aşk hayatınız yüksek çıkmış arkadaşlar ve aşk hayatınızda alevli bir dönem geliyor. Kalbinizin alev alacağı, alev alev alacağı bir durum söz konusu olacak. Ee, siz de bu durumdan çok memnun kalacaksınız. Çok mutlu olacağınız bir ilişki kapınızda diyorum. Evet arkadaşlar, ben falımı şöyle bir tekrardan inceliyorum. Eksik anlattığım bir durum var mı? Ona bir göz bakayım, göz geçireyim. Evet, dingin bir e, süreç sizi bekliyor arkadaşlar. Haftadan sonraki haftalarda dinginliğe varacaksınız. Artık e, denizinizin durulduğu bir e, zaman gerçekleşebilir. Biraz dinlenme sürecinde olabilirsiniz. Artık biraz kendinizi yorgun hissediyorsunuz. Yorgun hissettiğinizden kaynaklı kendinizi, elinizi, ayağınızı bazı şeylerden çekebilirsiniz. Bazı şeylerle artık uğraşmak istemeyebilirsiniz diye görüyorum. Bol kısmetlisiniz. Balıklarınızı görüyorum. Kısmetleriniz çok. E, haftaya kısmetli olarak başlayacaksınız. Şans sizden yana olacak. Bazı konularda tam e, şöyle anlatayım ki Bir problemle karşılaştınız, nasıl çözeceğim derken tak, hemen o problem çözülecek ve siz de feraha ulaşacaksınız diye görüyorum arkadaşlar. Evet, ben fincanımı bitirdim. Burada bırakıyorum. Şimdi bakalım bize Boğa Burcu haftaya tabak falımızda ne gösterecek? Boğa Burcu nelerle karşılaşacak? Ona bir bakalım, göz geçirelim. Bakın görüyor musunuz? Sıkıntılarınızı tek tek atacaksınız. Haftaya sıkıntısız, kafa güzel, relax bir şekilde başlayacaksınız diyorum. Ee, yani bu eğer olumsuzluk durumlarınız varsa bunları tabii ki siz de e, çevirebilirsiniz. Olumlu taraflara çevirebilirsiniz. E, bunu nasıl yaparsınız? İyi ilişkiler kurarsınız. Eğer bir karşınızdaki insanı sevmiyorsanız seviyormuş gibi davranırsınız. E, yani çok muhatap olmazsınız. Güzel bir ilişki içerisinde geçiriyormuş tarzında yaşayıp kafanızı rahatlatabilirsiniz. İş hayatınızda da sıkıntılar varsa Allah rızkınızı versin diyorum. Allah size yardımcı olsun diyorum. Şöyle tabak falınızı göstereyim. Evet, tabak falımıza baktıysak artık başlayabiliriz. Haksızlıklar söz konusu. Bu haksızlıklara artık dur diyeceğiniz zaman geliyor. Evet, birisi size yanlış bir şey söylediyse dur kardeşim sen ne yapıyorsun diyeceksin ve tüm şeylere yüzlerine patır patır vuracağınız bir dönem gelecek haftaya. Eğer işinizde haksızlık yaşadığınız bir durum varsa, özellikle patronunuzla alakalı bir durum varsa, maaşlarınız konusunda bir durum varsa bunu dile getireceğiniz dönem geliyor artık diyebilirim. Sırtınıza bir e, ne derler, sırt çantası almışsınız arkadaşlar ve bu sırt çantasıyla bir yolculuk yapmayı istiyorsunuz. Bakın bu sizsiniz, ne kadar net çıkmış görüyor musunuz? Sırt çantanızı almışsınız ve bir yolculuğa çıkmak istiyorsunuz. Bir tatil istiyorsunuz, artık yorulmuşsunuz. Kafamı dinlemek istiyorum, ben bir tatil istiyorum diyorsunuz. Sırtına, sırtınıza çantanızı almışsınız. Hadi Allah ben gidiyorum diyorsunuz. Güzel bir e, tatil ama kısa süreçli bir tatil yaşayacaksınız. Yani hafta sonu tatilleri gibi düşünebilirsiniz. Ee, böyle bir sö- e, söz konusu olabilir. Şöyle, anneniz size çok duacı. Annenize e, beklediği bir şeyi vermişsiniz. Başarı vermişsiniz. O kişiye karşı bir e, güven vermişsiniz, özgüven vermişsiniz. Annenizi onurlandırmışsınız, gururlandırmışsınız. Anneniz sizinle e, size karşı dua ediyor. Ellerini gökyüzüne açmış. Allah'ım o beni memnun etti. İnşallah sen de onu memnun et. Hayatına yeni yeni insanlar çıkar, yeni yeni işler çıkar, hayatını düzene koy dermişçesine bir dua ediyor. İnşallah duaları gerçek olur. Hayatınız ömür boyu güzel geçer, güzelliklerle olursunuz, cennet bahçelerinde olursunuz diye düşünüyorum. Arkadaşlar böyle de bir dua edeyim dedim size. Dualarla başladık bugün. Hepsi kabul olması dileğiyle diyorum. Evet. Şöyle ki evinize bir insan geliyor. Aman Allah'ım sakın bu insandan biraz sakının diyorum. Evinizde bir eşya eksikliği yaşayabilirsiniz. Çok dikkat edin. Çok dikkat edin. Bakar mısınız? Bir insan evinize girmiş ve evinizden bir şey alıyor. Böyle durumlarda insanları, sevmediğiniz insanları özellikle e, gözden geçirin. Evinizde eksik bir eşya varsa aman Allah korusun, lütfen eşyalarınızı e, artık siz bileceğiniz tarzda korumaya çalışın diyorum. E, bir hırsızlık söz konusu olabilir. Allah korusun diyorum. İnşallah böyle bir durum yaşanmaz. Fakat tanıdığınız tarafından gelebilecek bir durum olarak görüyorum. Bu sizin evinize giren bir insan e, ufak çaplı hırsızlıklar yapabilir. O yüzden eşyalarınıza sahip çıkmanız konusunda sizi uyarıyorum. Arkadaşlar bakar mısınız, başınıza artık talih kuşu konacak. Güzel bir maddiyat akışı gerçekleştireceksiniz. İnşallah paralar paralar diyelim. Gelsin de tüm hayatınızı artık yoluna koyun. Ee, şöyle diyorum arkadaşlar. Siz artık bu şehirde yaşamak istemiyorsunuz. Diyorsunuz ki bu şehrin her şeyinden sıkıldım. İstemiyorum ve farklı bir şehire yerleşmek istiyorum gibi düşünceleriniz var. Biraz zamanı var. Lütfen bu konuda kendinizi e, çok fazla baskılamayın, sıkıntıya sokmayın. Her şey hemen olsun gibi düşünmeyin. Biraz sabredin. Sabreden derviş muradına ermiş derler. O yüzden sabırlı olmanızda fayda var. İleriki zamanlarda tabii ki belki de e, senelerinizi de alabilir. E, bu durumda başka bir şehire taşınmak isteyebilir ve istediğiniz şehre yerleşebilir. Yeni ilişkiler, yeni yaşamlar kurabilirsiniz diyorum arkadaşlar. Bebek bekleyen bir insan varsa bebek haberi alabilirler. E, pozitif bir döneme geçiyorsunuz. Artı işareti görüyorum. Yani pozitif bir enerji süresi e, süreci gerçekleşecek. Dediğim gibi fincanımda da görmüştüm. Artık eski enerjinizi yakalayacaksınız ve bundan arkadaşlarınız bile memnun kalacak, hoşlarına gidecek, çok mutlu olacağınız bir dönem geliyor diyorum arkadaşlar ve falımı burada bitiriyorum. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videomun başında dediğim gibi kanalıma abone olmayı, zil bildirimlerini açmayı, videomu beğenmeyi ve yorum yapmayı muhakkak unutmayın diyorum. Yorumlarınızı tek tek cevaplayacağım.
Her şey gönlünüzce olsun. Her şey enerjiniz gibi olsun. Ee, güzel enerjilerle sizi uğurlamak istiyorum. Çok teşekkür ediyorum arkadaşlar beni izlediğiniz için. Ee, artık günün hangi saatinde izliyorsanız hayırlı işler e, veya iyi akşamlar diliyorum. Hepinize teşekkürler arkadaşlar. İyi günler diliyorum.